Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha öncesinde gezdiğimiz bütün evleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Zaten daha öncesinde hem kendi aklımızda kalması için hem de böyle karşılaştırma yapabilmek için video çekmiştim ve sizlerle de paylaşmak istiyorum çektiğim videoları. Şu anki izlediğiniz ev Buca'da Yenigün Mahallesi'nde 3+1 konumunda. Metrekare olarak hatırlamıyorum ama gayet geniş bir evdi. Sadece beni korkutan 20 yıllık bir binaydı. Aslında 20 yıllık binalar şu anda çok eski olmuyor ama 20 yıl öncesinde çok uzun katlı olarak inşa edilmiş. Zaten karşıdaki apartmanlardan da anlayacağınız üzere bayağı yüksek katlı bir binaydı. 10 katlı olması gerekiyor diye hatırlıyorum. 6. katında yer alıyordu bu daire. İçi epeyce bakım istiyordu arkadaşlar. Yerler, duvar renkleri, kapılar, banyo, özellikle mutfak dolaplarında ciddi anlamda bir tadilat söz konusuydu. Bu dairenin tek güzel yanı Buca'nın en güzel semti Yenigün Mahallesi'nde olmasıydı. Biz de zaten baktığımız evlerin genelde Yenigün Mahallesi'nde olmasına dikkat ediyorduk.
Balkonlu ya, balkonlu ya, o yüzden oraya düşünmedim.
Banyoda da epeyce bir iş vardı. Banyonun sevmediğim bir diğer özelliği tavanın alçak olmasıydı. Yine dediğim gibi bu dairenin en güzel özelliği konumu ve 3+1 olması. Biz bütçemize göre daha küçük evler bakıyorduk. 3+1 ve gayet geniş konumda olması bizi mutlu etmişti. Ama 6. katta 20 yıllık bir bina olması özellikle İzmir bölgesinde, biliyorsunuz ki deprem bölgesi, beni epeyce korkutmuştu. Evet, gelelim dairenin fiyatına. Bu dairenin fiyatı 3 milyon 600'dü. 3 milyon 400'e bıraktı. Eşim 3 milyon 200 teklif etti. Ben 3 milyon teklif ettim. Evet, şu anki izleyeceğimiz daire arkadaşlar Çiğli'de ama sanırım Ege Kent olarak da geçiyor olabilir. Çiğli'nin bayağı bir yukarısında olan bir bölgedeydi. 2+1 daire, ebeveyn banyolu. İçi gayet güzeldi, temizdi. Çok kullanılmamış ve temiz kullanılmıştı. Metrekaresini hatırlamıyorum yine ama ferah bir daireydi. 2+1 olmasına rağmen gayet geniş bir daireydi. 7 yıllık bir bina ve zemin katında yer alıyor. Aslında tam olarak zemin kat değil, yüksek giriş olarak geçiyor. Bu dairenin tek kötü yanı arkadaşlar konumu. Çiğli olarak geçiyor ama Çiğli'nin çok yukarısındaydı. Şu an annemlerin oturduğu Buca bölgesine yaklaşık 40 dakika uzaklıkta bir konumdaydı. Fiyatı ise arkadaşlar 3 milyondu. 2 milyon 900'e düşürdü. Bizim teklifimiz 2 milyon 700'dü. 2 milyon 800'de anlaştık. Dairenin içi tadilat istemiyordu. Havuzlu bir siteydi bu arada ama konumu hala aklımızda şüpheler bırakıyordu. Bütçemize uymasına rağmen içimize çok sinmemişti konumundan dolayı. İzmir'in Çiğli bölgesinde oturanlar bilir. Evka'yı da geçiyordu arkadaşlar. Dağdaki en son sitedeydi.
Ve tekrardan Buca'ya geldik arkadaşlar. Buca'nın Kozağaç Mahallesi'nde Hasan Ağa Parkı'nın dibinde olan bir daireyi geziyoruz şu anda. Burası 3 yıllık bir bina, yine yüksek giriş. Normalde daire 2+1 iken 1+1'e dönüştürülmüş. Çünkü mutfağı salonunda yer alıyormuş. Çok küçük bir mutfakmış. Sonrasında bir odayı bu şekilde tadilatla mutfak haline getirmişler. Bu evin dezavantajı arkadaşlar karşıdaki arsaya bir ev yapılacak olması ve güneşin tamamen kesilecek olması. Yani balkona çıktığında karşı daireyle çok dip dibe olmuş olacaktık. Diğer bir dezavantajı ise odalarının küçük ve kullanışsız olmasıydı. Fiyatı ise 3 milyon 400'dü ve sadece 3 milyon 350'ye geri çekebildiler. Başka da bir pazarlık payı yoktu. Evet, yine Buca'dayız arkadaşlar. Buca Şirinkapı mahallesinde aslında içime baktıklarımızdan en çok sinen daireyi geziyoruz. İçi epeyce tadilat istiyordu. Gördüğünüz gibi şu anda banyosu epey bir tadilat istiyor. Bu ev 2+1 arkadaşlar. Aslında 3+1 evmiş ama 2+1'e dönüştürülmüş. Gardırobun olduğu kısımdan odayı genişletmişler. Evde parkeler, fayanslar, dolaplar, kapılar hepsi elden geçmesi gerekiyor ama evin en güzel özelliği her iki cepheden de bahçeli olması. Biraz önce gördüğünüz kısım arkadaşlar tamamen bizim bu daireye ait olacak bir bahçe. Şu sağ taraftaki kapı yine yatak odasına açılıyor. Sol taraftaki kapı normalde küçük tuvaletmiş ama kiler olarak kullanılmış. Bu ev normalde kapalı mutfaklıymış ama tekrardan duvarı kırıp arkadaşlar açık mutfak haline getirmişler. Eve ferahlık katmış ama bizi korkutan şey bununla kalmamışlar. Evin üzerine imar affından arkadaşlar 3 kat çıkılmış. Bu konu bizi bayağı bir tedirgin etti. Bu yüzden de evden vazgeçtik. Son fiyatı 2 milyon 900'dü. Evet, şimdiki bakacağımız daire sıfır, daha önce hiç oturulmamış, yeni yapılmış bir binanın ilk katı yine arkadaşlar zemin katında. Açık mutfaklı bu şekilde ve kocaman bir balkonu var. Önünde arkadaşlar hem havuzu hem de çocuk parkı var. Güzel bir site. Tabii ki böyle güzel bir siteyi şehir merkezinde bulmak çok zor. Hem havuzlu hem çocuk parklı hem de kocaman bir balkonu olan sıfır daire bulmak gerçekten de şehir merkezinde çok çok zor. Bu arkadaşlar İzmir'in Torbalı semtinin Ayrancılar mahallesindeydi. Ayrancılar arkadaşlar Buca'ya yaklaşık 25 dakika uzaklıkta. Bizim devamlı gittiğimiz Optimum Alışveriş Merkezi'ne de 20 dakika uzaklıkta, havalimanına 15 dakika uzaklıkta bir konumdaydı. Ebeveyn banyolu sıfır. İçi hiçbir tadilat görmeyecek olan bu evin fiyatı 3 milyondu, 2 milyon 900'e anlaşıldı. Bazı işçilikler kötüydü. Burada Emrah'la onları konuşuyoruz. Prizleri birazcık yamuk takmışlar. Ebeveyn banyosunda klozet yoktu gibi gibi.
Şöyle.
Ve yine Ayrancılar Mahallesi'nden devam ediyoruz. Bu arada biraz önceki baktığımız ev 2+1'di. Şu andaki baktığımız ev de aynı şekilde 2+1 ama 100 metrekareydi. Yine geniş balkonlu, ferah bir evdi arkadaşlar. Genelde Ayrancılar bölgesi bu şekilde yeni yerleşim yeri olduğu için evleri ve balkonları geniş tutmuşlar. Bakın burada kocaman bir mutfak vardı. Hatta şu sağ tarafı kahve köşesi olarak hayal ettim. Ev yine giriş katlı arkadaşlar ama panjurlu bir ev. Bizde deprem korkusu olduğu için genelde baktığımız evler ya giriş katı ya da yüksek girişli bakıyorduk. Burası da aynı şekilde ebeveyn banyolu. Bu evin diğer evlerden en güzel özelliği ise yerden ısıtmalı olması. Bu konuda beni çok etkiledi ama yine dediğim gibi biraz önceki evde saydığım bütün konum özellikleri burada da geçerli. Buca'ya 25 dakika, Gaziemir Optimum bölgesine de yani en yakın AVM'ye de 20 dakika uzaklıkta. Yani eğer bu semte seçersek annemle evimin arası tam 25 dakika mesafede olmuş olacak. Gayet güzel bir süre bence. Ayrıca havalimanına da 15 dakika uzaklıkta olması bizim için de gayet ideal bir süreydi. Bu evin de fiyatı ise 3 milyon 650'den 3 milyon 575'e pazarlık yapıldı.
Şuraya bir tezgah alırız kahve köşesi için.
Evet, yine Ayrancılar'da bir daire geziyoruz arkadaşlar. 2+1 ebeveyn banyolu. Dairenin içi henüz tamamlanmamış. Parkesi, fayansı eksik. Hatta mutfağın kapakları bile takılı değildi. Burada da gayet geniş güzel bir balkon var. Daire 2 ay sonra teslim olacak ama ödemesi önden alınıyor tabii ki de. Burası da havuzlu bir site ve havuzu gören bir cephesi var. Apartmanın 3. katında yer alıyor. Bu arada biraz önceki baktığımız dairede aynı şekilde havuzlu bir sitedeydi. Dairede yerden ısıtma yok, normal kombi var. Yine diğer Ayrancılardaki daireler gibi burası da ebeveyn banyolu bir daireydi. Burası ana banyosu. Misafir banyosu biraz daha küçük yapılmış. Dairenin bitmiş halini gördük. Örnek daireyi gezmiştik ama o kısmı videolamamışım. Biz bu şekilde bitmemiş halini zaten teslim alacaktık ama 2 ay sonra anahtar teslim oluyor. Bu dairenin fiyatı ise 3 milyon 800'dü. Kesinlikle pazarlık payı yoktu.
Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Günler sonrasından diyelim yine. Çünkü biraz önce bizim geçmişteki gezdiğimiz evleri izlediniz. Hangi ev için görüştük, anlaştık bunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki vlogda açıklamak istiyorum. Çünkü şu anda sizin tahminlerinizi merak ediyorum. Hangi ev bizim için olur olmaz. Bu arada şu an inanılmaz kötü görünüyorum tabii ki de. Yüzümde asla makyaj yok. Uykuluyuz. Emrah da ben de. Çünkü şu anda İnegöl'den geliyoruz arkadaşlar. İzmir'e girdik ve direkt tapu dairesine gideceğiz. İnşallah bir aksilik yaşamazsak size birazdan Tapuyu aldığımızı göstermiş olacağım. Ama hangi ev olduğunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Onu bir sonraki vlogda göstermek istiyorum. Şu an uykusuz, aç, susuz <laughs> bir şekilde bayağı sabaha karşı bir yolculuk yaptık.
Bu arada biz sabah İnegöl'den saat 4'te çıktık ve 3 saat uyuduk.
Ben 1,5 saat uyudum çünkü ben heyecandan uyuyamadım.
Ben 3 saat uyudum, İnegöl'den geldim.
Emrah 3 saat uyudu.
Şu an bile şey var biliyor musun?
Evet, ben de yani tam ne konuştuğumu bile bilmiyorum arkadaşlar. Asla iyi değilim.
Ya biz şey dedik hani şimdi zaten biz bugün aslında bayram arifesi. 4 günde bayram var, hani fiyatlar artar, sıkıntı olur, bir şey olur diye hemen yapalım. Anahtarımızı teslim alalım, tapumuzu alalım, kafamız rahat olsun dedik. Çünkü zaten o videolara size zaten o bir önceki şeyler var ya bir tane.
Evet.
Onları koydun ya sen şimdi evleri gösterdin.
Evet. Hı-hı.
Şimdi zaten şu an o fiyatlar öyle de değil şu an. Hani o fiyatları biz bir hafta önce mi gezdik biz o evde hemen hemen.
2-3 haftalık bir olay bu arkadaşlar.
Ve şu an son bir 10 gündür falan çok büyük bir fiyat artışı olmaya başladı.
Zaten biz ev için kapora verdiğimizde bile verdikten bir gün sonra işte üst kattaki ilanların fiyatları çıkmaya başladı. O yüzden de zaten biz birazcık korkuyorduk, acele de ediyorduk ama bir yandan da mantıklı karar vermeye çalışıyorduk. Gibi gibi. Ben zaten videomda söyledim bu fiyatların çıktığını. Belki de yani benim biraz önceki paylaştığım ev fiyatları şu anda eğer hala satılmadıysa daha yüksek fiyatta olabilir. Belki de aynıdır, bilemiyorum. Yine ilanlardan düşünenler varsa kontrol edebilir. Çünkü onunla alakalı yorumlar da gördüm. Göksu işte aşağı yukarı ne kadar tutuyor diye. İşte ortalama arkadaşlar bu tarzdaki evler 4 milyona yakın oluyor. 3,5-4 milyon arası diyelim. Öyle 2,5'a falan yok. Biz aslında <laughs> başta 2,5'luk olarak çıkmıştık.
Hayır ama şöyle oldu. Biz Türkiye'ye gelmeden önce o sıra 2,5 3.200 bandında orta seviyeli şeyler vardı. Çok düzgünü 3,5 falan bandındaydı. Türkiye'ye geldik zaten fiyatlar arttı. Hani biz de şimdi işte evler gezdik. Bir ev beğendik. Hani o da kaçmasın diye kaporasını verdik. Allah nasip ederse şimdi de tapuya gidiyoruz. Alacağız inşallah. Çok yorgunum şu an. Ne konuştuğumu da bilmiyorum.
Bu arada ben normalde bayram sonrası demiştim. Emrah da biraz önce hatırlattı. Bugün bayram arifesi. Şimdiden Kurban Bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Kurban Bayramı inşallah bize böyle çok güzel bir güzellikle geliyor, bereketiyle geliyor. İnşallah bir aksilik yaşamadan bugünü halledersek zaten birazdan da paylaşacağım size. Normalde biz bayram sonrası tapuya gidecektik ama Emrah işte yani halledelim dedi. Eğer Arife günü de yarım gün çalışıldığı için tapu dairesi, noter gibi yerler. Bugünden halledelim kalmasın dedi.
Hani biraz acele etmiş gibi gözüküyor ama aslında öyle değil. Hani ben şu an son 2-3 haftanın piyasasını görüyorum. Fiyatlar çıkıyor. Bir de bazı paranın kısımları TL olarak kaldı. Değiştirdik, öyle durdu.
Hani sıkıntı çıkmasın diye en azından bugün gidelim alalım, kafamız rahat olsun dedim.
Kapora'da anlaştığımız sözleşme 16'sıydı. 16 Haziran'a kadar vaktimiz vardı ama şimdiden anahtarımızı teslim alalım istedik.
Ama şöyle düşün bak, şimdi fiyatlar çok arttığı için mal sahibi de gerçekten vazgeçebilir.
Vazgeçebilirdi, cayabilirdi.
Vazgeçerse ne yapacak? Kaporamızın iki katını verecek. Belki onu da gözü görmeyecek.
Evet.
Çünkü inanılmaz bir saçma bir fiyat politikası var şu an.
Bu arada biz 50 bin lira kapora verdik arkadaşlar. Çok da büyük bir miktar vermediğimiz için belki o noktada da birazcık cayma ihtimali olabilirdi. Ya caymayabilirdi de arkadaşlar. Tamamen insanın artık vicdanına, insafına kalmış bir şey. Normalde caymaması gerekiyor eğer bir sözleşme yapıldıysa. Ama derse ki ben cayacağım, işte bizim verdiğimiz kaparanın iki katını ödeyerek vazgeçebilirdi de. Şu anda da fiyatlar o kadar arttı ki hani gözü 100 bin lirayı görmez diye biz de birazcık acele ettik ve her şey olmuşken böyle sabaha karşı yola çıktık. Randevular alındı, emlakçıyla konuşuldu. Şimdi de İzmir'e geldik.
Size şöyle söyleyeyim sadece, anlaştığımız fiyatla bugünkü fiyat arasında hani biz yine aynı tutarı ödeyeceğiz. Ama şu an aynı binada dediği gibi Göksu'nun 500 bin lira gibi fark çıkıyor şu an. O zaman fark falan 100 bin lira falan da herhalde üst katları için.
Evet.
Şu an 500 bine çıktılar. O yüzden acil gidip almamız lazım.
<laughs> Tapuda video çekerim. Ve şu anda arkadaşlar tapumuzu aldık. Çok şükür.
Evet, aldık bir tane.
<laughs> Evet.
Bu burada.
Tapu burada, şimdi emlakçının ofisine gideceğiz. Ona da komisyonumuzu ödedikten sonra anahtarımızı teslim alacağız.
Bir de anahtarı teslim alacağız.
Biz tapudan çıktık arkadaşlar, eve geldik. Annem bize fırında makarna yapmış. Normalde anneciğim yemeğe götürmek isterdik ama bütün paramızı artık eve yatırdık. Böyle güzel bir fırında makarna gözüküyor. Bayağı güzel kızarmış anne ya. Çok çok iyi yani, pişme süresi görünüyor şu anda.
Evet. 20 dakika fazla değil.
Öyle mi?
Hı hı. Zaten içi pişmiş ki sadece karışsın diye, evet.
Beşamel sosu değil mi? Ama çok güzel kızarmış. Neyse şimdi ben de anneme yardım edeyim. Bize afiyet olsun.
Sen biraz şöyle tutuver.
Tamam.
Hı, tut. Vay, kalıp gibi çıktı. Hı. Tamam.
But we could go all night. We could be in love by the end of the night. Sitting here talking. Yeah, we could be in love by the end of the night. By the end of the night.